Atmadan, atmadan.
Atma anneciğim, buraya dök. Buraya dök oğlum.
Bak şunu getir, şunu getir. Kapağını takayım onu. <clears throat> Ver bana. Ver takacağım ver. Elinde elinde.
Ver anneciğim, babaya takıversin.
Bu. Heh, elindekini arıyorsun ya.
Çınar.
Bekle takacağım oğlum bekle. Hızlı suda. Bunu da temizle.
Kapağını taksana.
Temizleyip gelecek.
Tamam.
Evet. Temizlendi mi? Tamam.
Hadi anneciğim şimdi ona su doldur, tamam mı? Hadi su doldur, kamyona boşaltalım. Hadi bakalım Çınar. Hadi kamyona boşaltalım Çınar. Balığını da al.
Getir kovanı. Al.
Yavaş yavaş anneciğim. Baba ne yapıyor?
Otur buraya.
Orayı mı kazıyor anneciğim? Hadi yat bakalım.
Otur buraya buraya. İçine. İçine gel.
Hadi oradaki boşluğa anneciğim. Yat oraya.
Hayır.
Bana doğru dön. Bana doğru dön.
Kafanı buraya koy. Kafanı buraya koy.
Evet, çevir şimdi. Ay, Çınar. Anneciğim. Baba nereye yatırdı seni? Baba ne yapıyor böyle? Babası ne yapıyorsun Çınar'a?
Şu an Çınar'ı güneşten koruyoruz.
Ha, güneşten koruyoruz. Bu şekilde mi koruyoruz?
Evet. Aynen öyle.
Tamam. Çınar da yardım ediyor.
Kafanı yasla çocuğum. Heh, yasla kafanı. Ben yastık yaptım sana. Yasla ha.
Vay Çınar. Anneciğim güzel mi böyle? Güzel mi böyle? Hay çıktı Çınar, çıktı, dayanamadı. Hadi kalk bakalım şimdi. Kalk kalk kalk. Çınar kendi kalksın. Çınar kendi kalksın. Kalk anneciğim. Oy Çınar, her yerin kum oldu anneciğim. Hadi Çınar üstümüzü yıkayalım çabuk çabuk. Gel. Gel birazcık daha. Gel gel gel. Gel buraya.
Oğlumun kovasını niye devirdin? Hadi bakalım gel. Gel. Tut bunu direksiyondan tut gel.
Çınar gel anneciğim.
Tut direksiyonundan.
Gel.
Direksiyondan tut.
Çınar anneciğim direksiyonu tut, direksiyonu. Şapkanı düzelt, şapkanı düzelt. Ha. Evet.
Direksiyondan tut, ben seni tutuyorum.
Bana el salla anneciğim. Ne oldu? Ne yapıyoruz? Ne yapıyoruz?
Ayakları yere değmiyor.
Korkma anneciğim, çok güzel.
Dalga var, yavaş yavaş gel.
Çınar.
Ayaklarını çek.
Çırp ayaklarını anneciğim, çırp. Ayaklarını çırp Çınar. Ayaklarını çırp. Bak dalga geliyor. Dalga geliyor Çınar. Dalga geliyor anneciğim. Ay aman aman aman. Aman.
Evet, dalga geliyor.
Bak dalga geliyor. Dalga geliyor Çınar, dalga geliyor. Bak. Wow. Evet dalga geldi.
Tamam. Hadi. Bak bismillahirrahmanirrahim. Hazır mısın Çınar?
Çınar dalga geliyor, hazır mısın? Hoppa. Wow.
Dikkat et.
<laughs> Çınar dalga geliyor, dalga geliyor. Hoppa. Hoppa.
Bahar, o zaman benim nefes